Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Biz bugün erkenden kalktık. Bir ev var. Oraya bakmaya gidiyoruz. Bakalım nasılmış evimiz. Yani bir görelim içine. Dıştan çok güzel görünüyordu ve benim sevdiğim bir muhitte, güzel bir yerde. Ee, hoşumuza gitti. İçimize sindi, sıfır bir daire. iki artı bir. Ee, ama ilk önce içini görmemiz lazım. O yüzden şimdi gidiyoruz bakalım görüşmeye. Şöyle kapıdan, girişten ev turuna başlıyorum arkadaşlar. Şöyle beyaz bir çelik kapıyla girişimiz var. Aslında eve ilk girişte beğendim. Ben bir değerlendirmemi yaptım. Bakın burada böyle güzel bir vestiyeri var. Aynalı. Böyle içi de gayet güzel, geniş. Yani böyle e, her şeyimizi alır. Ayakkabılarımızı, ceketlerimizi bayağı alır. Yüksekçe bir dolabı var böyle girişte ve aynalı oluşu da gerçekten çok güzel. E, zaten ilk girdiğimde de böyle burası benim hoşuma gitmişti. Şimdi şöyle hemen dönüşte sol tarafta direkt banyo karşılıyor bizi. Küçük şirin bir lavabosu var arkadaşlar. Böyle e, küçük bir e, teknesi var. Burada işte havlu panı, dediğim gibi çamaşır makinesi, e, burada tuvaleti, ondan sonra şurada küçük bir duşakabini var. Duşakabinin de güzel kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle yerden e, şirin, ben büyük banyodan bıkmış birisi olarak güzel geldi bana banyosu falan. Böyle girişte hoşuma gitti. Yine şurada küçük bir aynalı dolabı var. Bir tane de böyle şurada üstünde dolap var deterjanları koymak için. Ondan sonra direkt sırayla gitmek istiyorum. Şöyle bir oda var. Ee, şimdi biz buraya değerlendirdik arkadaşlar. Baktık. Aslında çok güzel. Hani yatakta sığar, e, şifonyer de sığar şöyle hemen arkama. Ama gel gelelim e, yatak odasından balkona çıkış olduğu için ve biz de balkonu çok sık kullandığımız için bizim için büyük sıkıntı yaratır. E, o birazcık eksi tarafını e, tetikliyor. Bir de bakın ev çatı katı olduğu için, yani burası dördüncü, şey beş katlı bir evin en üst katı olarak geçiyor. Yani iki artı birler bu şekilde. Bunların altı da üç artı bir olarak geçiyor. Ben e, böyle daralan bir insan olduğum için şu olay beni bitirdi ya. Gerçekten hoşuma gitmedi burası. Bakın, bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz. Böyle burasını görecek yani perdem. Düşünebiliyor musunuz? Kalkacağım ve bir çatı katı göreceğim. E bir de şimdi e, burası mesela ileride yağmurda, çamurda kirlenir diye düşünüyorum. Çok da o yüzden içime sinmedi. Her neyse size yine evi göstereyim. Henüz bir şeye karar vermiş değiliz. Böyle küçük bir de balkonu var ama dediğim gibi burası bir yatak odası olarak tasarlandığı için balkona oradan çıkış çok mantıklı gelmedi ne yazık ki bana. Hemen buradan çıktığımda da bakın aslında çok kullanışlı bir ev. Böyle hemen küçük bir holümüz var. Burası da salon. Zaten bizi en çok da zorlayan kısımlardan birisi bu. Ben ölçülerimi, her şeyimi alıp da geldim sabahtan buraya arkadaşlar. Köşeli koltuk kullandığımızdan dolayı, yani aslında bilmiyorum normal koltuk kullansam da böyle olur mu ama şöyle bir göstereyim. Bakın şurada bir oyuntu var. Koltuk e, buraya sığacak mı? Ondan sonra yani dolap buradan açılabilecek mi? Açık mutfaklı bir ev olduğu için. Onu da şöyle göstereyim. Mutfakta da sıkıntı yok. Güzel açık mutfak. Kibar. Dolapları da içine de baktım. Gayet de böyle geniş. Bakın size de göstereyim.
Sadece benim eşyalarım, yani çok az minimalist eşya kullanmama rağmen buraya birazcık sanki sığmayacak gibi arkadaşlar. Yani bu beni birazcık zorluyor ve bakın yine bu tarafta da yine böyle teras manzara. Bu benim bilmiyorum çok içime sinmedi. Samet de birazcık düşünceli bu konuda. Sadece benim bakınabileceğim, ben çok dışarıya aşık bir insanım. Yani böyle balkonda oturayım saatlerce dışarıyı izleyeyim diyen bir insanım. Sadece dışarıyı görebileceğim nokta burası. Burası da önüne koltuk gelirse yani beni bayağı bir zorlar. Ee, dediğim gibi aslında genişlik falan o kadar çok dar değil. Olabilir. Bir de televizyon burası olması gerekiyor. Bir tek televizyon yeri burası değil mi aşkım? Televizyon bağlantısı olan yeri sadece burası.
Burası.
İşte buraya da bizim konsol sığmaz.
Sığmaz.
Hadi de- dedik ki küçük bir televizyon sehpası alırız. Onu da hallederiz ama şu olay değil mi aşkım? Şu teras olayı beni böyle kapana kısılmış gibi hissettirdi sanki. Ha?
Emin olamadım ben de.
Mesela şurada bir baca. Yani penceremin önünde böyle bir baca görmek bilemedim ya.
Hani nerede? Burada perde olacak zaten ama.
Yani ben çok perde kullanmıyorum zaten. Neyse. Bir tane daha oda var. Orayı da göstereyim size. Ev turunu tamamlayayım arkadaşlar. Bakın yine burada da yine teras manzarası. O birazcık her şeyi <laughs> mahveden taraflardan birisi. Yani burası da yine kullanışlı. Benim küçük odamla hemen hemen aynı. Hatta daha bile büyük diyebilirim. Buraya dolaplarımı falan sığdırırdım yani. Olurdu.
İşte dolabın ölçüsü kaçtı bizim büyük gardırobun?
Büyük dolabın mı?
Hı hı.
Büyük dolabın ölçüsüne hemen bakıyorum.
Buraya sığar mı büyük dolap?
Samet anahtarı bırakmaya gitti arkadaşlar. Vallahi çok fazla beğenemedim açıkçası. Hayal kırıklığına da uğradım. Aslında apartman olarak çok güzel bir yer ama o dediğim gibi kenarlıklar bütün işi bozdu değil mi aşkım?
Evet.
Yani yorumlamak gerekirse bütün işi o içeriye kapana kısılmış gibi hissettirdi beni. O yüzden ben öyle sevemiyorum ya. Sanırım burası olmayacak arkadaşlar ama size de bir gezdirmiş oldum yine de. İkinci günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi birazcık markete gittim geldim. Şimdi size aldıklarımı göstereyim. Bakın böyle sabah da şu unlu ekmeklerden almıştım. Kameram niye titriyor onu anlamıyorum. Şu an titriyor gibi hissediyorum çekim yaparken ama ağır çekim var gibi. Aa. Neyse devam edelim bakalım. İnşallah bir bozukluk yoktur videoda. Şöyle unlu ekmeklerden aldım. Çok güzel ya. Çok seviyorum böyle unlu unlu ekmekleri. Birazcık da yoruldum arkadaşlar. E, çünkü dört beş poşet taşıdım. Pazar arabasıyla gittim geldim. Şöyle ışığı da açalım. İyice netleşelim. <laughs> Ee, şöyle bir tane tulum peyniri aldım arkadaşlar. Bir tane tereyağı aldım. Tereyağım bitmişti.
Şöyle bir tane muz aromalı süt ve meyve sularından aldım. Birkaç tane aldım bunlardan. Ondan sonra sularım bitiyordu. Böyle su aldım. Kapi Palpi aldım bir tane böyle. Ay düşecekler şimdi. Bir tane Sprite gazoz. Bir kiloluk süt aldım. Nutella aldım. Arkadaşlar ya geçen se- geçen ay e, çoko krem almıştım. Yok ya, Nutella'nın yerini asla tutmuyor yani. Olmuyor. Ne yersem yiyeyim yine onu özlüyorum. Hatta waffle yaptık. Üzerine dağılmadı bile. Nutella'nın bir değişik bir akışkanlığı var. Söylememe gerek yok, biliyorsunuz zaten. O yüzden yine Nutella'sız olmaz dedim. Ondan da aslında duruyor, dolapta var diğer çoko kremden ama o da artık akşamları falan tatlı krizine girince yerim diye düşünüyorum. Bir tane makarna aldım. Şöyle vazgeçemediğim tahin pekmez aldım kış aylarında. Al ve tahin pekmez alayım dedim. Bir tane krema aldım. Bir tane kek. Burada da yine biraz abur cuburlarım var. Tartini, bunu çok seviyorum. Peynirli çubuk kraker. Salep. Vişne suyu ve kayısı suyu. Burada dediğim gibi abur cuburlar var. Pizza kraker, halleyler falan vardı. Ee, ondan sonra bunu da çok seviyorum. Tavsiye ederim. Mutlaka yiyin şu limonludan arkadaşlar. O kadar güzel ki ya. Susamlı çubuk. Yine halley. Bir tane bulaşık süngeri. Stokta bulunsun diye aldım. Ve bir de bakın bulamadığım şeyi aldım yine. Böyle klementin. Yani çok fazla pazarlarda falan denk gelmiyorum. Klementin diğer mandalinalara göre biraz daha farklı bir şey arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Böyle çekirdekli mis kokulu bir şey. Hatta birazdan hemen balkonda oturup yiyeceğim. Çünkü havada yine yazdan kalma bir hava var. Bu arada bakın deterjan aldım bir de böyle siyahlar için. Onu direkt şöyle koydum. Siyahlar için olan deterjanım da azalmıştı. Onu da yine aldım. Ondan sonra iki poşet daha kaldı arkadaşlar. Bayağı alışveriş yapmışım. Pazar arabası olmasa getiremezdim. Peçete almıştım. O düştü hemen yere. Ee, beyaz sabun kokulu yine salon markasının sabununu aldım. Bunlar da indirime girmişti arkadaşlar Baştaş Market'te. Ee, ikilisi elli liraydı. O yüzden bunu da kaçırmak istemedim. Bu zaten Löpeti'nin en güzel duş jeli diyebilirim. En güzel kokan duş jeli diyebilirim. Ee, saç boyamı da aldım. Çarpıcı koyu kahve aldım. Numarası da üç nokta sıfır. Genelde hep bunu alıyorum zaten ben. yirmi ikili Fairy aldım. Bunun da fiyatı altmış lira mıydı ya? Yanılmıyorsam altmış liraydı arkadaşlar. Şöyle yirmi ikilisini aldım.
Makine temizleyicileri o kadar çok pahalanmış ki e, o yüzden en uygunu buydu. Porçöz'ünki yirmi beş liraydı. Fairy'ninkine baktım elli altmış lira falandı. Finish'inkiler de yine kırk beş lira civarındaydı. O yüzden en uygun bu olduğu için bir tane bundan aldım. E, aslında çamaşır makinesi için de e, temizleyici alacaktım ama, ama yoktu. E, genelde mark pek bulunmuyor yani baştaş marketlerde. O yüzden e, onu Migros'tan falan bakarım diye düşündüm. Markete gitmeme sebep olan en büyük şey yumurta aldım. Ya bizim evde çok yumurta gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Çok seviyoruz. Yani böyle her gün birer tane yiyoruz. Ee, ve genelde böyle işte kektir, pastadır, işte börektir. O tarz şeyler çok yaptığım için de çok yumurta gidiyor. Dolapta yumurtam azaldığı zaman tamam diyorum. Ben markete gitmem lazım. Yani güvence gibi bir şey oluyor benim için. Ee, hemen onu da şöyle koyayım. Burada yine abur cuburlar var. Mısırlı balık krakerimiz. Ay çilekli milkshake buldum ya Samet'le ikimize. Çikolatalı vardı ama e, evde vardı çikolatalı ama ona çok elimiz gitmiyor böyle. Çileklisi daha güzel, daha çok hoşumuza gidiyor. Probis. Yine bir tane daha milkshake ve balık kraker. Alpella'nın böyle beyaz çikolatalı gofretinden. Bu prens böyle minik. Yine Halley çıktı. Bunlardan bolca aldım. Tatlı krizlerine girdiğimde iyi gidiyor. Yine Halley çıktı. Artık son bunlar arkadaşlar. Hep bu poşet dediğim gibi abur cubur poşeti. Bir tane de biskrem çıktı. Alışverişimin hepsi bu kadardı. Dediğim gibi yine bin liralık olduk artık böyle maalesef. Markete gittiğimiz zaman bin liradan aşağı çıkılmıyor. Öyle bakalım. Şimdi diğer işlerimizi halledelim. Sizi şöyle yerleştireyim. Ya arkadaşlar bana ne oldu böyle? Neredesin Ayşe diye de hiç sormuyorsunuz. Ne vlog çekebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Sizleri gelişmelerden haberdar etmek için tekrardan ben geldim. Vlogta sizlere birkaç sıkıntıdan bahsetmiştim. Ee, hatta bugün de biliyorsunuz ki bugünkü videonun başında da ev bakmaya gittik. Ee, bu videonun üçüncü günündeyiz. Her neyse ben size çekebildiğim zamanlarda çekmeye çalışacağım artık vlogları. Çünkü kafam hakikaten yerinde değil arkadaşlar. Bayağıdır bir kafam çok dolu. İşte yeri geliyor ağlıyorum, yeri geliyor susuyorum. Biliyorum her şey yoluna girecek. Ee, Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar. Hepsinin farkındayım. Tabii ki de benim için kolay bir süreç değil bu. Aynı zamanda dediğim gibi kuzenim rahatsızdı ve çok ciddi bir ameliyat geçirdi dayımın oğlu. Ee, çok şükür ki onu da atlattık. O da dün ameliyatını oldu. Dün e, ameliyattan sonra gidip gördük onu. Çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. Çok iyi geçti. Her şey çok güzel. Bugün de telefonda konuştum. Her şey yolunda şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Ev konusunda şu anda takmamaya çalışıyorum. Çünkü e, kafama göre bir ev bulmam hemen çok imkansız. Yani hemen bulmam imkansız. Sizlere o gün ev vlog, ev gösterdikten sonra, ev turu çektikten sonra akşam üzeri bir ev daha bakmaya gitmiştik.
Ee, o evi de hiç hiç ama hiç beğenmedim arkadaşlar. Çünkü açık mutfaklı, çok küçük, eşyalarım sığmayacak. Hiçbir şekilde bir şeyler olmayacak, olmayacaktı. O yüzden ben de orada oraya da gidince bayağı bir sinir boşalması yaşadım. Bayağı bir ağladım. Dediğim gibi birkaç gündür de şöyle şu kafamın şuradan başladı ağrılar. Ee, buralara kadar geldi. Hiçbir şey yapamıyorum. Günlük e, aktivitelerimi yerine getiremiyordum. Günlük zaten yaptığım ne var ki evde biliyorsunuz: yemek, temizlik, ütü, çamaşır, bulaşık, işte çamaşır, bulaşık, yemek bunlar. E, ama hiçbirisini yapamıyordum. Artık bugün kendime geldim. Dedim ki Ayşe kalk toparlan. E, bak hani her şey o yoluna giriyor. Sağlık olduktan sonra her şey olur diye düşündüm. Tabii ki bunun bilincinde olan bir insanım ama elimde olan bir şey değil arkadaşlar ya. Hani bilirsiniz belki az çok, yani hepiniz yaşamışsınızdır taşınma olayını. Neyse her şey yoluna girecek dediğim gibi. Ee, ev aramaya devam. Pes etmeyeceğiz. Yine size göstereceğim evleri. Bulduğum evleri, gittiğimiz evleri göstereceğim. O şekilde arkadaşlar, ev konusu bir kenarda. Ee, bu arada onu da bu akşam güzel bir kek çırpacağım. Yarın tekrardan bir yanına ziyarete gitmek istiyoruz çünkü. Şimdi ben yine markete gittim geldim arkadaşlar. Her gün eksik bitmiyor. Daha dün markete gittim. Bugün yine eksiklerim çıktı. Biraz böyle havuç aldım. Birazdan şöyle bol ekşili bir havuç rendeleyeceğim. Yapacağım. Bu arada telefonum şarjda olduğu için de böyle eğilerek konuşmak zorundayım. Yani tripoda takamıyorum sizleri. Telefon şarjda olduğu için bangonun üzerine bıraktım. Sesim de kısıldı bu arada. <laughs> Sorunlar bitmiyordu. Bakın şöyle bir tane derili pirzola aldım. Bunu yapacağım şimdi fırında. En basit yemek bu dedim. Yanına da böyle bol ekşili havuç salatası yaparım. İşte muz aldım birazcık. İki tane de elmamız var, böyle sarı elma canım çekmişti bugün. Öyle bakalım, ben şimdi yemeklerimi hazırlayacağım. Bu arada kek için de malzemelerimi çıkarttım. Şöyle güzel mozaik bir kek yapacağım. Ee, sütümü çıkarttım, yumurtalarımı çıkardım onlar ılısınlar diye. Öyle arkadaşlar, şimdi ben yemeğimi yapayım. Ondan sonra artık işlerimize devam ederiz.
Oturup ağlıyorum, karalar bağlıyorum.
Kafayı yiyorum.
Yemeklerimizi yedik. Kekimi de çırptım arkadaşlar. Şimdi kekim fırına gidiyor. Şöyle güzel misler gibi bir mozaik kekimiz olsun inşallah. Güzelce pişsin. Fırınımı da çalıştırdım, ısıttım. Atalım bakalım kekimizi. Görüşürüz. Kekimiz fırından çıktı arkadaşlar. Şimdi çıkaralım bakalım tadı nasıl olmuş. İlk önce tatmak istiyorum kendim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapalım. Ve çıkardım. Bakın. Güzelce çıktı arkadaşlar. Hiç yapışmadı ve böyle birazcık kakao koymuştum arasına, görmüştünüz. Ve damla çikolatalı. Dokusu da şöyle pamuk gibi yumuşacık. Kesince de dilimini göstereyim size nasıl duruyor bakalım. Ben de merak ediyorum. Evet. İçi de böyle bu şekilde oldu. Ben de artık bugünlük sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Umarım sevebileceğiniz güzel bir video olmuştur. Şimdilik benden hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda tekrardan görüşürüz inşallah. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bay bay.